Doktor Bey'in yanına mı?
Doktor Kerem Baykal, Sayın Kerem Baykal'ın yanına gidelim dermatolog. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz lütfen buyurun. Buyurun. Evet. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Size soracağım çünkü bu dermatolog olduğunuz için bu konudan müzdarip çok insanlar var. Geliyorlardı size. Artış var mı yoksa <laughs> yok mu bir şey <laughs> diye.
Var var tabii.
Var mı?
Tabii.
Var.
Bilhassa bugün konuşacağımız konu saç dökülmelerinde tabii bayağı hem erkekler hem bayanlar hepsi muzdarip yani.
Özellikle değil mi? Bayanlarda. Mutlaka vardır peki. Peki saç ekiminin süreci hakkında böyle bir bilgi alalım ilk önce sizden. Sonra neden dökülüyor bu saçlar? Neden şey mi oluyor işte hani ne derler? Fermentasyon mu derler ona, bir şey değişik. <laughs> Neyse siz girin, ben devamlı getireceğim.
Şimdi tabii saç çeşitli nedenlerle dökülebilir.
Tabii.
Kadınlarda ayrı, erkeklerde ayrı.
Genetik de diyorlar.
En çok erkeklerde genetik nedenlerden dökülüyor.
Evet.
Yani tabii genetik, erkeklerdeki dökülmelerin %95'i genetik.
Bu genetik değil mi? Kesinlikle öyle.
Kadınlarda da genetik dökülmeler olabilir ama kadınlarda bunun yanı sıra hormonal nedenler, demir eksikliği, anemileri, sıkıntılar, stresler, saça uygulanan bir takım işlemler hepsi saçı döker. Ama erkeklerde işte babadan, amcadan, dayıdan, dededen gelen androgenetik alopesi dediğimiz genetik dökülmeler var. Ve bunlar geç kalınmış vakalarda sonuçta yapılacak tedavi saç ekimi. Tabii saç ekimi de bugün çok ileri bir düzeye geldi.
Evet.
Yani fue tekniğiyle birlikte artık ameliyat olmaktan çıktı.
Evet.
Bir bıçak bisturi kullanılmıyor, bir dikiş atılmıyor artık.
Evet.
Tek tek neredeyse yani cımbızla alıp yukarıya istenen bölgeye ekmek kadar kolaylaştı.
Cımbızla alın.
Çok başarılı sonuçlar elde edilmeye başlandı. Yapılırken hastanın konforu çok iyi. Ameliyat, artık ameliyat kelimesi bile yanlış.
Evet.
Saç ekiminden sonra geçen süreç çok konforlu. Sonuçlar çok başarılı.
Evet.
Şu an saç ekiminde fue ile çok ileri bir düzeyde tüm dünya.
Fue.
Evet, FUE.
Fue. Fue açılımını yapabilir misin?
FUE, Follicular Unit Extraction, yani içinde 1 ile 4 arasında saç teli bulunan oluşumlara biz folliküler ünit diyoruz.
Fue.
Evet.
Bu ünitleri alıyoruz zaten iki kulak arasında dökülmeye, dökülmemeye şifrelenmiş bölgeden özel bir mikromotorla bu foliküler ünitleri alıyoruz ve gereken yerlere kanallarını, ufak kanalları açıp ekiyoruz yani.
Peki enseden siz doku aldığınızda ensede herhangi bir azalma, bir seyrelme oluyor mu?
Ha, şimdi doğru yapıldığı zaman asla olmuyor. Çünkü onlar o aralıklarla alındığında arandığı zaman tek bir tane saç telinin bile alındığı belli olmuyor.
Evet.
Tabii yanlış yapılıp Bir seferde haddinden fazla sayılara ulaşılmak istenirse, büyük başlıklar kullanılırsa, ince çalışılmazsa, daha sonraki yıkamaları, bakımları doğru olmazsa tabii sorunlar çıkabilir ama doğru yapılan işlemlerde asla hiçbir iz olmuyor. Eski ameliyatta arkada ince bir dikiş izi olurdu. Burada hiç öyle izler de olmuyor.
Peki bir de saç mezoterapisi var.
Evet öyleyim. Saç mezoterapisi ne?
Evet.
Saç mezoterapisi ne demektir?
Saç mezoterapisi geç kalınmamış erkek vakalarda, bu genetik dökülmelerde ve bayan hastaların hepsinde uygulanan bir yöntem. Saç için gerekli vitaminleri, mineralleri, oligoelementleri içeren özel bir karışımın ince iğnelerle saçlı deriye verilmesi. Bu işlemin sonucunda altta yatan neden ortadan kaldırıldığında, bu erkek tipi dökülmelerde genetik olduğu için bunu engelleyen, içinde finasterid içeren bir ilaç var. O ilaçla birlikte kullanıldığında, bayanlarda demir eksikliği varsa o tedavi edildiğinde, hormonal bir bozukluk varsa o tedavi edildiğinde saç dökülmesi duruyor. Yeni saç çıkması sağlanıyor ve saç kalitesinde artış meydana geliyor. Yani saçlar daha canlı, daha parlak, daha kalın telli hale geliyor. Şimdi bayanlarda saç ekimi sınırlı vakalarda uygulanmakta. Çünkü bayanların iki kulak arkasının arasındaki bölge öyle bir şifresi yok. Oradan da ekerseniz dökülebilir.
Öyle mi?
Tabii ama bayan mesela bir ameliyat olmuştur, yanmıştır, bir kaza geçirmiştir. O durumda saç ekimlerini tabii yapıyoruz. Ama bayanların dökülmesinde birinci tercih saç mezoterapisi. Erkeklerde de eğer açılma yok, yavaş yavaş seyrelmeye başlamış, dökülme var, babada, amcada, dayıda var. Bu vakalarda da saç mezoterapisini öncelikle tercih ediyoruz. Geç kalmış vakalarda, saç dökülmüş, artık mezoterapiye ihtiyacı kalmamış vakalarda saç ekimi yapıyoruz erkekler.
Evet, bir de bu uygulama sonrasında iyileşme süreci çok önemli. Hep onu da soruyorlar.
Çok, evet çok doğru söylüyorsunuz.
Uygulama sonrasında ne kadar sürüyor iyileşme
Evet.
Yani bu iyileşme süreci ne zaman diyorlar ve
süreci?
Şimdi evet.
acı var mı diyorlar <laughs> yani.
Şimdi fue çok dediğim gibi kolaylaştırdı. Anestezi yapılıyor. Hiçbir acı hissetmiyor hasta.
Açıkçası ben bu konuyla ilgili çok araştırma da yaptım. Şimdi bazıları eski galiba. Yok kafa şişiyor.
Tabii eskiden ödemler olurdu,
Tabii.
Kafa şişiyor da böyle bir bant
morarmalar olurdu.
Morarmalar olur.
koyuyorlarmış, bantın üstünden yapıyorlar.
Evet, artık hiç öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Artık hiç öyle bir şey yok. Çok konforlu. Morarma, şişme gibi şeyler asla olmuyor. Hastamız işlemden çıkıp kendisi yürüyerek veya aracıyla dahi evine gidebiliyor. İstemezse tabii biz o tip imkanları hastamıza sağlıyoruz ama kendisi isterse kendisi de gidebilir. Üçüncü gün saçı yıkamaya başlıyoruz. Özel bir yıkaması var.
Üçüncü gün.
Bu çok önemli.
Peki bu dönem içinde, ekildikten sonra bu dönem içinde şapka veya başka bir şeyle kapatmak falan doğru mudur?
Tabii Eğer koruyucu bir şapka takabilir, dikkatli takmak kaydıyla. İlk 10 gün çok dikkat etmek gerekiyor ektiğimiz greftlerin oynamaması için. Ama onu dikkat ederekten şapka da kullanabilirler. Üçüncü günden sonra yıkamalar var. Bunlar çok önemli.
Üçüncü gün.
10 kere yıkıyoruz 10 gün. Hastalarımız isterse biz kendimiz o yıkamayı yapıyoruz.
10 günde her gün.
Evet, 10 gün üst üste yıkanıyor. İsterse birinci yıkamadan sonra hastalarımıza öğretiyoruz nasıl yıkayacaklarını. Kendileri de yıkayabilir. Yani ortalama bir hafta civarında hiçbir iz kalmıyor. Artık arkadaki donör alanda tamamen iyileşmeye başlıyor. Ekilmiş alanlarda da hiçbir kabuklanma, kanama, hiçbir belirti olmuyor. Yani artık çok kolay.
Peki bir daha dökülebilir mi?
Evet.
Ekilen saç bir daha dökülmez.
Ekilen saç dökülmüyor mu?
Dökülmez, hayır. Ekilen saç. Çünkü o dökülmemeye şifreli bölgeden aldığımız için onlar dökülmez bile.
Ha, dökülmeyen bölgeden aldığınız için saçı bir daha dökülmüyor.
Evet, evet. Tabii. Şimdi burada yanlış yapılabiliyor. Bazen çok ekebilmek adına dökülmemiş fakat dökülecek alanlardan da ekimler olabiliyor. O zaman saç dökülebilir ama siz doğru bölgeden aldıysanız dökülmez.
Ha. Alırsanız saçı.
Şimdi birisi gitti saçlarını ektirdi.
Peki. <laughs> Evet.
Saçları böyle simsiyahtı. Ektirdikten sonra saçlar beyazlamaya başladı. Orası beyazlıyor mu?
Tabii tabii.
Evet.
Aynen o artık kendi saçını oradan
Aa.
Kendi saçı gibi bu.
alıp oraya zaten yani kendi saçını ekiyoruz.
Ha.
O saç beyazsa ektiğimiz saç buradan da beyaz çıkıyor.
Kendi saçı, doğru.
Siyahsa siyah çıkıyor. 2 yıl sonra beyazlayacaksa beyazlıyor.
Beyazlıyor yani.
Tabii ister...
Çünkü sonuçta kendi hücrelerin, kendi saçların,
Tabii kendi saçı istediği
Tabii.
kendi saçı.
gibi kestirebiliyor, uzatabiliyor. Nasıl kullanmak isterse öyle kullanıyor tabii.
Peki bir şey söyleyeceğim doktor bey. Siz şimdi enseden aldınız, ön açılan, seyrelen yerlere saçları dikmeye başladınız. Bu ense kısmında bayağı bir seyrelme olmuyor mu zamanla?
İşte biraz evvel de söyledim, hayır olmuyor. Onu doğru aldığınız
Doğruya aldığınız zaman.
zaman orada öyle bir saç alındığına dair bir emare olmuyor tabii.
Yine bu operasyon sırasında hep bana onu soruyorlar. Herhangi bir acı, bir sıkıntı duyacağız mı? Normal oturacağız mı? Yatarak mı yapılacak?
Vallahi lokal anestezi, hastalarımız karşıda film seyrederek, bazen sizin programınızı seyrediyoruz biz.
Anestezi mi alacağız diye. Lokal anestezi.
Bu saatlere kadar tabii uzuyor, yaklaşık 6-7 saat sürüyor.
Ne güzel.
Televizyonu seyrederekten, oturaraktan, sohbet ederekten yapılan bir işlem yani.
Böyle kolay kolay olabiliyorsunuz ya,
Çok, çok kolay tabii.
Yani acı hissetmeden diyorsun.
olabiliyorlar yani.
Hayır hayır, başta bir lokal anestezi yapıyoruz. 3-5 noktaya iğne yapılırken evet, sanki hani diş çektirmeden evvel bir anestezi yapılır.
Kafaya yapıyorsun.
O sırada birazcık iğne batar, hafif acılar hissederiz.
Tabii.
O kadar. Tüm acı o kadar. Ondan sonra hiçbir acı hissediyor.
Acı hissetmeden, yani normal yemeğini de yiyebiliyor diyorsunuz.
Hayır. Tabii biz öyle başlıyoruz ameliyata. Sabah 10-11 gibi, öğleye doğru ameliyatın donör alandan Greftleri aldıktan sonra ara veriyoruz.
Evet.
Hastamız yemeğini yiyor.
Evet.
Sonra tekrardan devam ediyoruz.
Konforlu bir
Evet.
Sigarasını içiyor arada.
vaziyette.
Peki kimlere yapılamaz bu?
Saç ekimi kimlere yapılamaz? Lokal anesteziye bir alerjisi olan birisine yapılamaz. Onun haricinde
Hayır, ben başa baya bir kel
Hani
çok yetersiz saç, yani
kaşık.
tansiyonu olan bir hasta olur. Yüksek tansiyonu, şeker.
o da tabii kontrol altında hepsi,
Kontrol.
Diyabet hastası olabilir.
Ha, diyabet.
onların hepsi, şimdi onların hepsine bakıyoruz. Eğer hastamız diyabetikse, tansiyon hastasıysa ona göre daha kontrollü, tansiyonlarını arada ölçerek, ilaçlarını içmesini tavsiye ederekten yine hiçbir sorun yaşanmıyor. Yeterli ekilecek alanı olmayanlara ekilemez. Mesela boş alan çoktur ama arkadan alacağımız donör alan çok incedir ya da seyrektir.
Çok incedir.
Oralarda bir şekilde dökülmüştür. Bu hastalara da saç ekimi yapılamaz. Onun haricinde hemen hemen herkese yapılabilir. Bayanlara çok tercih etmiyoruz dediğim gibi sınırlı vakalar haricinde
Ha, bayanlar. Evet.
Evet.
bayanlara daha çok mezoterapiyi tercih ediyoruz.
Tabii.
Evet. Şimdi işlemimizden bir seyircimizi alalım.
Peki. <laughs>
Saç ekimini. Evet. Sizi böyle alalım.
Evet, buyurun.
Böyle alalım. Alkışlayalım abi beyefendi. Çıkıyor ekrana.
Alkışlayalım. <laughs> Buyurun.
Buyurun. Şöyle size alalım hocam, böyle alalım sizi de böyle.
Buyurun hocam.
Heh. İsmi bir tanıtın kendinizi.
İsmim Mustafa Şentürk.
Evet. Mustafa Bey,
Evet.
Efendim?
ister misiniz saçınızı böyle bir yapılmasını?
Yaşım da 59 oldu. <laughs>
Hoş, bizim 70 yaşında da hastalarımız var yani.
Maşallah var ama. Maşallah. Bak benim gibi göbek de var sende.
Evet.
Bende de var valla.
Var var o çok.
Şimdi beyefendi saçını görelim. Şöyle bir dönelim.
Bir bakalım.
Evet.
Evet.
Bak arkalar bayağı gür.
Yani evet, fena değil.
Evet.
Hoş açık alanımız da çok ama donör alan fena değil. Yani kalınlığı çok seyrek değil. Yani bir ekim yapılabilir. Tabii böyle vakalarda biz genelde çok açık olduğu zaman iki seansı tercih ediyoruz. Birinci seansa daha çok ön sınır. Ondan sonra bir 6 ay, 5 ay sonra tepe bölgesi.
Tepe.
İki seferde de yapılabiliyor.
Tepe böyle.
Hatta 3 seans da yapılabiliyor. İhtiyaca göre. Arkaya zarar vermeden.
Peki hocam böyle saçları, beyefendinin saçları böyle hani fışır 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 olacak mı böyle?
Şimdi şöyle tabii bu kadar, evet resim var. Böyle olmayacak.
Ah canım benim ya. Canım benim ya.
Aa, gençliği.
Vallahi nerede kamera bir göstereceğim bak. Eski yakışıklıymış amca ha.
Gençlik, gençlik.
Nerede? Bak şuraya bir getir. Şurada bak bak. Çekeceğim mi? Bak.
Evet.
Aa,
Vallahi yakışıklıymış. <laughs>
<laughs> Bu resim güzel oldu.
Çok.
Şimdi hastalar evet.
Bak bak dinle.
yıllar.
Böyle beklenti olursa, bu kadar açılmış bir alanda bu beklenti olursa hastalar üzülür. Çünkü bir daha tabii ki bir daha ekimle bu hale gelmez.
Bunu söyledim.
Ama ne olur?
Yine de bir kel imajı, o sıfattan kurtulunup daha kullanabilecekleri, tarayabilecekleri ama tabii ki böyle tarak girmeyecek sıklıkta bir saç hiçbir zaman elde edilemez. Çünkü alan belli, matematik de belli. Alınacak alan buraya zarar vermeden bu bölge, ekilecek alan burası. Ona göre hesabı iyi yapmak lazım.
Evet. <laughs> Ben bir de merak ediyorum, bu saç ekiminde psikolojik yani insanların psikolojileri bozuluyor, gençlerin özellikle ya da orta yaşların.
Vallahi billahi.
Evet.
Psikolojik bir nedeni de oluyor değil mi? O yüzden de saç ektirmeye geliyorlar.
O tabii tabii şimdi insan buna çok takıyor. Gelen hastalarımızın çoğu kafalarını takıyorlar, özgüvenlerini kaybediyorlar, bakımsız hale geliyorlar.
Kafayı takıyorlar. Evet.
Ama bir saç ekiminden sonra, yani gerçekten bizim 70 yaşında dahi hastalarımız var.
Doğru.
Gerçekten bir anda sadece saçında değişim olmuyor. Saçını ekip kendisinin o kompleksinden kurtulduktan sonra kilo veriyorlar, dişlerini yaptırıyorlar.
Kendine güveni geliyor.
Evet, kendilerine güven geliyor.
Güveni geliyor.
Daha gülüyorlar, daha mutlu oluyorlar.
Öyledir her şey öyle.
<laughs> Yani bir de böyle bir yanı var.
Her şey öyle.
Ya sadece gençlerde değil.
Doğru. Psikolojik test.
Bir amcamız gelmişti 72 yaşındaydı saç ektirmeye.
Maşallah.
Evet. Ekime de uygun bir saçı vardı. Dedi ki benim hayalim hep buydu. Yani gençliğimde hep böyle düşünürdüm ben. Böyle bir şey olsa diye.
Böyle bir şey.
Evet, 5-6 yıldır da duyuyordum. Para biriktirdim. Geldim dedi yani. İnsanların içinde kalmış şeyler yaptık.
Yaptım peki, yaptınız mı?
Gayet evet, çok memnun oldu.
Sonuç. Ya.
Evet, hatta saçını boyadı bile. <laughs>
Ne güzel.
Aa, evlenir de yakında vallahi. Bizim ülkemizde nedense 60-70'ten sonra iş bitmiyor ha. Daha çok oluyor.
İş bitmiyor.
Bak bak bak.
Bitmesin tabii. Bence bitmesin yani.
İnsanı özlüyor. Bak şu saçını bir sabunlayıp bir tarayıp böyle bir şey insan.
Peki siz beyefendi size gelse yardımcı olur musunuz doktorum?
Tabii olur.
Bak hemen hemen yardımcı oluyorsunuz.
İstiyorsa olur.
Bir kıyak yapalım beyefendiye.
Yapalım.
Vallahi gelsin burada da göstersin.
Yapalım. Çok teşekkür ediyorum.
Göstersin.
Sağ olun.
<laughs> Olur değil mi?
Çok mersi.
Olur olur olur.
Tamam.
Olur olur ha.
Çok sağ olun.
Sen hiç hoca bırakma, ben peşinden
Hoca
Yo yo, gelsin, tamam yapalım sahiden.
git. <laughs> Peşinden gitsen öyle. Maşallah var vallahi.
7-8 ay sonra da tekrar.
Kaç yaşındaydınız?
59 abi.
50-60 yaşındasınız.
Daha genciz ya.
Maşallah hiç göstermiyorsun ha.
Çok gençsiniz yine.
Vallahi.
Esasında genciz tabii.
Çok teşekkür ediyoruz yani.
Vallahi çok iyi dedim. Çok teşekkür ederim hocam.
Çok da Kerem Bey
Sağ olun.
Rica ederim.
sağ olun hocam.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür
Sağ
Rica ederim.
ediyorum.
olasın amca.
Görüşmek üzere. Beklerim.
Gel.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Alkışlıyoruz. Reklamlar.